X kare parabolü iki birim aşağıya kaydırılıyor, üç birim sola kaydırılıyor. üç birim sola kaydırılırsa x üç birim artar. X artı üçün karesi olur. iki birim aşağıya kaydırılırsa iki birim azalır. Bu durumda R yerine üç, K yerine de eksi iki gelmiştir. R artı K toplamı üç eksi ikiden bire eşittir. Doğru yanıt D'dir. iki x kare parabolü üç birim sağa, dört birim yukarı kaydırılarak yeni bir parabol elde ediliyor. Bu parabolün eksenini kestiği noktanın ordinatı soruluyor. üç birim sağa kaydırılırsa apsis üç birim azalır. X eksi üçün karesi iki zaten başında vardı. dört birim yukarı kaydırılırsa ordinat dört birim artar. Yeni fonksiyonumuz budur. R yerine üç, K yerine de dört gelmiştir. Bu parabolün y eksenini kestiği noktada x'i sıfırdır. O halde y eksenini kestiği noktanın ordinatını bulalım. Burada iki çarpı sıfır eksi üçün karesi dokuz artı dört eşittir y eksenini kestiği noktadır. O da on sekiz artı dörtten yirmi ikiye eşittir. Doğru yanıt E seçeneğidir. Burada parabol ötelenerek gx haline getirilmiş. R ile K'nın toplamı soruluyor. Parabolün tepe noktası ikiye bir iken şimdi ikiye beş olmuş, eksi beş olmuş. Yani şuradaki R yerine tekrar x eksi r'nin karesi olacak. Eksi iki gelmiş. K yerine de eksi beş gelmiş olur. Gx fonksiyonu tekrar yazalım. X eksi ikinin karesi eksi beş şeklindedir. Çünkü tepe noktası ikiye eksi beştir. Bu durumda R ile K'nın toplamı eksi iki artı beşten eksi yediye eşittir. Doğru yanıt A seçeneği. Fx parabolü x eksenine göre yansıtılmış. O zaman eksi üç x kare elde edilmiştir. Daha sonra da ötelenmiştir. Burada ötelenmenin üç birim sağa doğru ve iki birim yukarı doğru yapıldığını görüyoruz. O halde eksi üç çarpı x eksi üçün karesi artı iki şeklinde yazabiliriz. Çünkü sağa doğru ötelenmelerde apsis ne kadar öteleniyorsa o kadar azalır. Ee, yukarı doğru ötelenmelerde ordinat o kadar artar. Burada a yerine eksi üç, r yerine eksi üç, k yerine de iki gelmiştir. Bunların toplamı eksi üç, eksi üç artı ikiden eksi altı artı iki yani eksi dörde eşittir. C seçeneği doğru yanıt.
Fx parabolü üç birim sola iki birim aşağı ötelendiğinde gx parabolü elde ediliyor. Gx parabolünün y eksenini kestiği nokta soruluyor. Sola ötelendiği zaman apsis ne kadar öteleniyorsa o kadar artar. Yani x artı üç eksi birin karesi şeklinde yazılır. iki birim aşağı ötelendiğinde iki birim azalır. Demek ki yeni parabolümüz budur. Bu parabolün y eksenini kestiği noktada x sıfırdır. Bu durumda üç eksi bir iki, ikinin karesi dört, yanında da eksi iki var. Y dört eksi ikiden iki olarak bulunur. Doğru yanıt C seçeneği. Önce dört birim yukarı, daha sonra üç birim sola ötelendiğinde iki çarpı x eksi birin karesi eksi üç artı dört elde edilir. Bu ise iki çarpı x eksi birin karesi artı bir anlamına gelir. Daha sonra üç birim sola ötelendiğine göre apsis üç birim artacaktır. iki çarpı x artı üç eksi bir yani x artı ikinin karesi artı bir şeklinde gelir. Burada y eksenini kestiği noktada x sıfırdır. X yerine sıfır yazdığımız zaman ikinin karesi dört, iki ile çarpılır sekiz olur. bir eklendiği zaman da dokuz cevabı bulunur. Bu durumda A seçeneği doğru yanıttır. Fx parabolü önce iki birim sağa öteleniyor. Bu durumda apsis iki birim azalacaktır. X eksi ikinin karesi eksi üç haline gelir. Daha sonra bir birim yukarı ötelendiğinde y bir birim artacaktır. Dolayısıyla gx parabolü x eksi ikinin karesi eksi iki olur. Bu da C seçeneğinde verilmiştir. Fx parabolü önce bir birim sağa, daha sonra üç birim yukarı ötelenmiştir. Bir birim sağa ötelendiğinde x bir birim azalacaktır. Onun karesi eksi iki şeklindedir. üç birim yukarı ötelendiğinde de y üç birim artar. Dolayısıyla gx parabolü bu halini alır. Bu nasıl yazılır? X eksi birin karesi artı bir şeklindedir. Ama henüz gx parabolü olmadı. Çünkü bunun x eksenine göre yansıması da alınacaktır. Bir doğrunun x eksenine göre yansımasının alınması, x'inin aynı kalması ama y'sinin işaret değiştirmesi anlamına gelir. Bu durumda x aynen kalır ve y işaret değiştirir. Biz buna y diyelim. Demek ki eksi y eşittir x eksi birin karesi artı bir olur. Demek ki gx eksi x eksi birin karesi eksi bir şeklinde yazılabilir. Bunun y eksenini kestiği noktada apsisi sıfırdır. Buradan eksi birin karesi bir olur. Başındaki eksiden dolayı eksi bir olur. Yanında da eksi bir olduğundan yanıt eksi ikidir. Doğru cevap B. X kare artı bir parabolü üç birim sola öteleniyor. Sola ötelendiği zaman apsisi üç birim artacaktır. Bunun karesi artı bir şeklinde gelir. Daha sonra iki birim aşağı ötelenirse y'si iki birim azalacaktır. Böylece elde edilen gx parabolü x artı üçün karesi eksi bir şeklindedir. Bu ise A seçeneğinde verilmiştir. Doğru yanıt odur. X kare parabolü şu şekilde bir paraboldür. Bunu iki birim yukarı ötelediğimizde elde edeceğimiz parabol iki birim yukarı ötelenmiş haliyle bu şekilde olur. X eksenine göre yansıması alındığında eksi iken kolları aşağı doğru olan bu parabol elde edilir. Bu da D seçeneğinde verildiğine göre doğru yanıt budur. Fx parabolü önce bir birim sağa, daha sonra üç birim yukarı ötelenip gx parabolü elde ediliyor. Gx parabolü aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Burada x kare eksi iki parabolü kolları yukarı doğru olan şu şekilde y eksenine göre simetrik olan bir paraboldür. Bunu bir birim sağa ötelediğimiz zaman şu şekilde yeni bir parabol elde ediyoruz. üç birimde yukarı ötelediğimizde yeni parabolümüz bu oluyor. Bunu da B seçeneğinde görüyoruz. O halde doğru yanıt budur. Bunu denklemden de yapabiliriz. Gx fonksiyonu fx kare eksi iki parabolünün bir birim sağa ötelenmesi, yani apsisinin bir birim azalmasıyla elde edilir. Sonra da üç birim yukarı ötelendiğine göre y üç birim artar. Buradan x eksi birin karesi artı bir elde edilir. Bu tepe noktasının r'sinin bir, k'sının bir olduğu anlamı taşır. R'si ve k'sı bir olan B seçeneğinde verilen paraboldür. Doğru yanıt budur. Fx parabolü bir birim sağa, daha sonra da dört birim aşağı ötelenmiştir. Sağa ötelendiği zaman apsisi azalır. Bir birim azalır. Bunun karesi alınıyor. Yanında üç var. dört birim aşağı ötelendiğine göre ordinatı dört birim azalacaktır. Buradan x eksi birin karesi eksi bir elde edilir. Bu yeni bir paraboldür.
tepe noktası belli olan parabol denklemidir. Tepe noktası x eksi r'nin karesi olduğundan r'si bir artı k şeklinde olduğundan k'sı eksi bir olacak şekilde seçeneklerde aranır. R'si bir, k'sı eksi bir olan A seçeneğindeki paraboldür. O halde doğru yanıt budur. Diğerlerine bakarsak hiçbirinde tepe noktası bu şartları sağlamaz.